İstanbul Büyükşehir Belediyesi çevre koruma ekipleri ve bir grup çevreye duyarlı öğrenci bugün İstanbul Boğazı'nda temizlikteydi. Teknelerle Boğaz'a açılan grup su yüzeyindeki çöpleri topladı. Çevreci öğrenciler İstanbullulardan çevreye ve özellikle Boğaz'ın temizliğine daha duyarlı olmalarını istedi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Deniz Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı temizlik ekibi ve bir grup üniversiteli öğrenci İstanbul Boğazı'nda temizlik yaptı. Çevre kirliliği ama özellikle de denizlerdeki kirlilik konusunda farkındalık yaratmak için düzenlenen etkinlik Unkapanı Köprüsü'nde başladı. Su yüzündeki çöpleri toplamak için kullanılan tekneler Haliç kıyılarında dolanarak denize bilinçsizce atılan çöpleri topladı.
Yere de çöp atıyorlar İstanbul'da, denize de çöp atıyorlar. Pek dikkat etmiyorlar ama elimizden geldiği kadarıyla uyarıyoruz biz insanları.
Bence İstanbullular böyle bir etkinliklere katılması gerekiyor ve nasıl bir zorluklarla temizlendiğini görmesi gerekiyor. Hani kirletmesi çok kolay ama temizlemesi bence çok zor bir etkinlik bu.
Teknelere dağılan öğrenciler Galata Köprüsü'nde avlanan balık tutkunlarına ve güzel havayı fırsat bilip Karaköy sahilinde güneşin tadını çıkaran İstanbullulara pankartlarla seslerini duyurmaya çalıştı. Deniz Hizmetleri Müdürlüğü'ne bağlı temizlik ekipleri Marmara Denizi'nden Boğaz'ın Karadeniz'e kadar olan iki tarafında da denize atılan çöpleri topladı. Temizlik ekipleri su yüzeyindeki atıkları periyodik olarak topluyor ve boğaz suyunun temiz kalması için çaba harcıyor.
Sayın seyirciler, Adana'da bugünlerde farklı bir heyecan var. 00.